Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Raingbow Friends oynuyoruz. Oley, oley, oley.
Ee, ben, ben de bu arada Ali Çınar, beni beni tanıyorsunuzdur. Ee, benim kanalım var hatta P G altı iki yüz seksen yedi Ali. Bak, tanıyorsunuzdur, çoğunuz tanıyordur beni. Ben Yusuf Ege'nin kardeşiyim. Ay kardeşi <laughs> değilim. Ay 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 abisiyim.
Abisi.
Onun kanalında lütfen abone, dur kamera burada değil mi? Onun kanalına da lütfen abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden ricam bu. Hadi bakalım.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Lütfen abone olun.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Yüzde üçü on abone olmamış.
Hadi başlayalım. Ama bir şey, ama bir şey söyleyeceğim.
Oley.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben burada bir tane otobüs var. Buraya gidelim. Burada bir tane otobüs var. Ana. Burak da buradaymış. Ne yapıyorsun lan Burak? Burak kardeşim. Hadi Ali girin aga, gir gir.
Merhaba Baruk.
Gir bakın, bu arada benim bir kutum var.
Giriyor. Aa, oley, otobüsü bitti.
Nasıl? Ama ama biz bunu ama biz bunu Yusuf'la beraber oynadık zaten. Yani biliyoruz. Bakın benim kutumu göster Yusuf Ege, benim kutumu göster.
İşte böyle.
Bekle. Bekle, neredesin?
Buradayım işte.
Lan gittin. Gitti, neyse sonra gösteririz.
Biraz eğitim.
Sesim duyuluyor. Sesim duyuluyordur inşallah.
Evet, galiba duyuluyor.
Neyse videoda bakarız. Yükleniyor. Skip. Ben skip deme yok mu? Skip aga.
Olay be, olay be.
Oh my god man.
Oh yeah.
Aga şuradaki şeyi kapat gözünü seveyim ya.
Pardon ben.
Teşekkür ederim.
Bunu kapatayım, tamam.
Oyun başlıyor. Her sesi duyabiliyorum.
Wow.
Aha.
Wow. Tuhaftu ya. Lan yalan, yalan yere gidiyor. Gel.
Hayır, ters yöne gidiyoruz diyecektin. Oğlum biraz mantıklı konuş.
Ters yöne çaldıya gidiyor.
Oğlum birazcık şaka mı falan yap. Oğlum sen hiç bir şey söylemiyorsun. Eğlenceli bir şeyler söyle.
Kürefe nedir? Marifenle.
Eğlenceli bir şeyler söyle diyorum. Sen hala şaka yapıyorsun.
Ben bilmiyorum ki.
Abi ben miyim yoksa? Yok ben değilim ya. Bana bana benziyor sadece. Benim üstümde Folix kıyafeti var. Folix değil de Roblox kıyafeti var.
Twerk twerk yapıyor.
Hadi arkadaş, arkadaşlar başlıyoruz. Oğlum twerk hakkında konuşma, ayıp olur. Ananı avradını. Bloklarım düştü.
Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans. Teşekkürler kardeşim. Aga speed, bana speedruncı P G altı iki yüz seksen yedi Ali derler lan.
Baba sekiz yüz altı yüz olarak P G versus Ron Cristiano Ronaldo derler bana.
Siz kimsiniz oğlum bana hava atıyorsunuz?
Lan.
Benden güçlü bir speedruncı yok oğlum. Siz kimsiniz de beni eleştirebiliyorsunuz? Beni kimse eleştiremez.
Ne korkuyorsunuz? Siz korkak tavuk musunuz? Size veriyorlar.
Aga ben tüm, tüm blokları koydum. Yusuf Ege sen neredesin? Şu an şu an kesin bir boklar karıştırıyorsun ama sen.
Karıştırmıyorum sen bu kadar.
Aga ses var. Ses var. Kulaktan duydum. Üç tane bloğum var. Aga ben direkt uçuyorum ben şu an. Ben uçuyorum şu an he. Sen neredesin? Tiyatroda mısın? Abicim benim karşıma bir anda çıkmazsın değil mi? Rainbow and Blue Mavili Cuguli. Biz ona Mavili Cuguli diyelim.
Bunu hala Rainbow Friends diyenler var ama onun gerçek ismi Mavi Cuguli.
Yusuf Ege neredesin? Bu arada benim kutumu göstersene. Benim kutumu göster. Bak. Bakın arkadaşlar benim kutuma bakın. Ay be, bakın.
Bence bu video binlerce beğenilebilir. Ya da sıfır olabilir ya da.
Lan ne binlerce beğenisi oğlum. Lan oğlum bekle bekle benim kutumu gösteriyorum. Sen hala devam ediyorsun. Bakın arkadaşlar size bir kutu göstereceğim. Bakın. Şak.
Oley! Video çektik.
Yılbaşına özel almış. Yılbaşında almıştım bu kutuyu. Eski bir kutu yani. bin dokuz yüz altmış üç yılından kalma kutu. Arkadaşlar ben şuraya bir gideyim. Bir anda bana yapmazsın herhalde mavili cuguli. Yok burada blok falan yok. Bir bok yok hala buradan. Mavili cuguli neredesin? Ben korkusuz.
Mavi Cuguli.
Arkadaşlar bu arada benim herkes benim korkusuz olduğumu bilir. Ananı avradını ses var. Ses var. Ses var. Tiyatroda mı?
Arkadaşlar burada sıkıştık Özgür.
Nerede? Yusuf Ege nerede? Tiyatroda mı? Hayır ses var. Şuradan bir yerden ses geliyor. Sesleri dinliyorum. Sesleri dinleyerek nerede geldiğini, geldiğini ayırt edebilirim. Sesleri dinleyerek nereden geldiğini ayırt edebilirsin. Aha aşağıda. Aşağıda blok var.
Oley! Oley be! Çıktık be. Rainbow Friends'ten kurtulduk.
Aga aşağıda blok varmış lan.
Lan bu ne? Lan ben bir tane kutu bulamadım hiç.
Lan o bloğu ben alacaktım. Neredesin Yusuf sen bu arada? Ben seni hiç bulamıyorum.
Ben bir tane hiçbir hiçbir şey.
Aga gümbüdü gümbüdü ses çıkaran mavi mavili Cuguliydi değil mi? Aynen. Şu anda ayak sesleri yakın. Ananı avradını. Geliyor aga benim peşimde. Siz onu oyalar mısınız benim iyiliğim için? Aga mavili Cuguli. Sen beni görsen ne yazar? Beni görsen ne yazar? Ben sen, sen çok yavaş bir dedesin.
Evet bebesin.
Sen bir dede. Ne oluyor lan? Gel lan. Bana sataşacağına. Öbürlerine sataşacağına gel bana sataş. Ben, ben bunlardan daha korkuncum. Ha. Beni yakalayamazsın.
Ne?
Ben Sonic kadar hızlıyım. Hatta Sonic'ten bile hızlıyım.
Master Hypersonic'ten hızlı değilsin mi?
Hayır, Hyper Sonic'ten de hızlıyım.
Peki Dark Spicer?
Daha, daha ondan da hızlıyım. Ondan bile hızlıyım lan. Kimse...
Ay!
Ay adam seni yakaladı. Oğlum ölseydim ben de intihar ederdim.
Az kalsın öldüm be.
Nerede o? Aga aş...
Yanımda.
Aa başardık. Be beyler başardık.
Oh oley be.
Kanala abone, Yusuf Ege'nin kanalına abone, Sonic Gamer'ın kanalına abone olup ve bildirimleri açıp ve videoyu beğenip ve Junior'ın kanalına katılmayı unutmayın. Pardon lan, şaka yapıyorum.
Ve yüzde üçün
Evet arkadaşlar, yeşil uyanma, uyanmış gibi görünüyor. Vay be, günaydın kardeşim. Böyle böyle eğlenceli şöyle şeyler söyle işte. Anladın mı?
abone olmayan kullanıcılar yüzde üçü abone olmamış. Hemen onlar abone olsun lütfen.
Ama ama benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi P G altı iki yüz seksen yedi Ali. A, A büyük ama.
Evet.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz şu an Yusuf'u Ege'nin yanındayım. Ne haber Yusuf? Bak size kutumu göstereyim. Şak. Hop. Hoba, ne yapıyorsunuz?
Şıkılıkı şıkılıkı bum bum bum.
Kaç dakikadır kayıttayız biz? sekiz dakika olmuş. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Günaydın kardeşim. Günaydın. Günaydın. Endişelenmene gerek yok. O, olma kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Tabii ki de uçarak. Tabii ki de bizi görerek yakalayabilir. Başka ne, nasıl yakalayabilir sence? Tahmin edebiliyor musun? Allah'ım ya.
Körse nedir?
Ne?
Kürefi midir?
Aga ses var. Size haber vereyim. Ananı avradını. Ananı Yusuf Ege kaçın. Ses var.
Ben daha girmedim ki.
Oğlum kaç, girme oraya sakın.
Bismillah. Ben kutuyla giriyorum.
Kaç! Oğlum kaç, sakın girme oraya. Yeşil var. Yeşil var orada. Yeşilden. Yeşilden kaçman imkansız. Gitti. Gitti galiba. Korkuyorum. Aga ben yeşilden çok korkuyorum. Yeşil çok tehlikeli. Aga ben tam bir tane mama kabı kalmış ama. Aga burada da mama kabı varmış. Siz bunu neden almadınız? Ma, ma bunlar. Birader şunları alacaksınız, koyacaksınız.
Mal bunu.
Bu kadar basit. Niye almadınız bunları? Hem burada bir sürü varmış.
Korktum be ben.
Ses geliyor bak.
Ben yeşilliği görürsem ben böyle başka yerden giderim.
Altına sıçabilir misin?
Ben yeşilliği görüp gördüğümse böyle başka yerden geçi geçeceğim.
Aha. Hüseyin neredesin sen? Ha şu an, sen şu an orada mısın?
Ben korkuyorum diye korkuyorum diye kutuya sakladım da.
Yeşilli nerede? Yeşilliğin yerini bulan var mı? Abicim tek toplayan ben miyim şu an? Tek toplayan ben miyim? Biriniz bile toplamamışsınız. Yazıklar olsun size. Sen topla bari Yusuf.
Da ben bulamıyorum be.
Lan burada da yok aga. Aha ben bulurum. Artık buraya bakmışsınızdır diye umuyorum. Aa ben bu...
Aa, bir tane buldum.
Bekle. Onu da ben alayım.
Ben bir tane buldum. Pembe buldum ama.
Başka bir tane daha vardı burada ama. Bir tane daha vardı diye hatırlıyorum.
Ben bir tane buldum.
Ama burada bir tane daha vardı. Birisi onu almış demek ki.
Evet, çalmış çalmış.
Sen onu koy. Sen git onu koy. Tamam mı? Nerede? Beni de göster azıcık videoda ya. Aa oğlum burada varmış ya. Bunu niye almadınız? Bak.
Aa!
On.
Ben ısırdı be.
Y- Y- Yusuf.
Lan ben kutuydaydım. Nasıl öldüm be?
Y- Ananı avradını. Gelme.
Eyvah.
Beni, beni, bana yardım et.
Arkadaşlar video sonuydu ve hoşçakalın.
Yardım et.
Video bitiyor.
Aga ben kutuya girdim.
Dur.